Evet arkadaşlar, şu an yirmi üçüncü durağımız olan Türkiye turumuzun rotasındaki Kars Kalesi'ndeyiz. Size şöyle bir Kars Kalesi'ni bir gösterelim. Evet, şu an Kars Kalesi'ndeyiz. Evet. Kars ve Kars Kalesi'ndeyiz. Size şöyle bir çevreye bir gösterelim. Evet. Şu an bugünkü rotamız Kars. Evet, şu an Kars'ı görüyoruz. Aşağısında ırmak ve nehir. Evet. Kars'ın ortasına geçen nehir ve Kars'ta Kars. Evet. Tepeden bakıyoruz Kars'a. Evet. Şu an size Kars'ı gösteriyoruz. Kars'ın yukarıdan görünüşü. Evet.